bin kazanmak kolay olmamalı.
Olamaz dostum.
Pekala, görünüşe göre oyun parkı demirlerini seçiyor.
Ah!
Aşağı inişini izlemek çok korkutucu. Oh!
Ah!
İlk demirde sallanmaya başladığında geri dönemez. Bakalım oyun parkı demirlerine tutunabilecek mi?
Ah! Ah, mümkün değil.
800 bin dolar söz konusu.
Gigabyte kaldı. Buradan dolayı kapıları.
Ah! 3,
Aşağı bakma, geri dönüş yok.
2,
İnanmıyorum.
Hadi Mac!
Aa, düşme, lütfen düşme, lütfen düşme.
Yaparsın!
Bu inanılmaz.
Ah!
Hey, zor olabileceğini biliyorum ama bak.
Çok
İnanmıyorum.
Hadi Mac!
Yani misafirler kafaya aşırı takacak şeyler değiller mesela. Misafir çocuğu gelmediği sürece. Kapı çaldı. Şu an bütün silah evde ve yüksek ihtimalle kuzenim gelmiş olabilir. Ben geliyorum. Bir bakayım kim gelmiş. Evet arkadaşlar, birisi gelmiş, eniştem gelmiş. Ben onlara pek de gelmesini beklemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu eski Brawl Stars'ı belki çok isteyenler olmuş olabilir. Eski Brawl Stars'ı nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. İlk önce saf temiz Google'a giriyoruz. Temiz Google. Göbeğimin içinde de bir şey var arkadaşlar. Dur. Tüm marketlerde sigara satışı yasaklan falan filan demiş. Şimdi buraya giriyoruz. Oğlum yazmadan aramaya Eroni Kalp melodi çıkıyor. Ben böyle bir şey aratmadım. Bak, Magic Brawl APK indir sunuculuk. Bunu yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Tamam mı? Ah bakın. Bu Magic Brawl, bu siteye giriyoruz. Leon görünümlü. Bu siteye giriyoruz. Ha, bu arada karanlık olmasının sebebi karanlıkta olmak. Ve ben bu videoyu tam gece çekmiyorum arkadaşlar. Burada Volant falan yazıyor da. Gördüğünüz gibi Magic Brawl versiyon falan da var burada. Bende niye İngilizce gözüküyor? Sorgulamayın.
Evet, gördüğünüz gibi bu yani tartışılabilir bilmiyorum ama Metro Kavga'da 2018 sürümüdür. Siz istediğiniz hepsini indirebilirsiniz. Ama 2021 versiyonunu iOS'a indiremiyorsunuz. Yani iOS'a indirilmiyor. iOS'a sadece Metro Kavga'yı indirebiliyorsunuz 2018 sürümünü. Şimdi Android'e indir tıklarsanız telefonunuz gidebilir eğer iOS'sa. Burada kurulumları var, böyle göstereyim. Kaynaklardan kuruluma izin verin. Sonra da install'a tıklıyorsunuz. Sonra işte böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün normalde oyun videosu gelecekti ama gelmedi. Ben bunu size vermek istedim ya. Bu size bir hediye paketi olarak düşünün. Bu size bir hediye paketi videosu. Yani oyun videosu yarın ertelenmiş oldu. Bir de o şey nasıl oldu, bu nasıl oldu ben onu bile anlamadım. Bakın. Lan. Bak. Gelin lan, gelin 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 beyler, şey yapalım, şey. Adı neydi? Gelin aramaya bak. <laughs> Eroni kapmaya bak. What the fuck? Çocuğumuş ama korktum. Ya oğlum burası neresi? Oha ne diyor? Kesinlikle diğer sitelere şey yapmayın arkadaşlar. Yok ben bu siteden indirdim. Oğlum diğerleri virüslü. Eroni Kap Melodi. Bu arada ben bunu aratmadım. Ben yemin billahi Eroni'yi yazmayı pek bilmiyorum. Oğlum, onun Galatasaray editi ne alaka mı?
Arkadaşlar bu arada ben kendi isteğimle
Yazınca Melody'nin fotoğrafı çıkıyor Google'da ya. Kim atmış bunu? Ero bak bir de araya kalp koymuş. Gizem mi? Bir dakika, bu Gizem geçen. Bu Gizem fake mi? Gizem acil yorumlara geliyorsun. Seninle hesaplaşmamız gereken bir şey var.
bu videonun
Simsimiye Eroni kalp Melody
orijinali şöyle. Bak Erol Kalp melodi koymuş araya da. Lan bu geçen şempanze fotoğrafı atan Gizem değil mi? Gizem acil yorumlara geldi. Hep seninle hesaplaşmamız lazım. Ben Baldi Bek izliyorum demiştim. Bu ne oğlum? Oğlum yaz geldi. Niye herkes canlı yayına çıkıyor? Yes Michael Jordan.
Yaşıyorsun, saçını kaşıyorsun yani. Teşekkür ederim komedyan severler.
Abi ne oluyor?
Teşekkür ederim canlarım. Ben de hepinizi seviyorum.
Hemen like'ımızı bırakıyorum.
Ben de hepinizi çok seviyorum. Ha bu arada bu pazar günü 23 Haziran pazar
Babamız yok kardeşim.
şey var. Konya'da konserimiz var. Konya Meram ilçesi var.
Can Demir var lan yanında.
Orada güzel bir konserimiz olacak. Hanko Halk konseri olacak. Bilginiz olsun. Zaten ben videoları paylaşıyorum zaten biliyorsunuz. O yüzden ücretsiz konserimiz olacak.
Arada akıp gidiyor gördüm. Can Demir vardı beyler.
Teşekkür ederim canlarım. Bedir abiniz canınızı yesin. Sizleri seviyor. Hepinizi seviyor.
Thank you Bedir abi.
Şimdi burada benim canlarım var. Biraz sonra Can Demir'in tayfası gelecek. Ya tayfası derken kötü anlamda değil. Arkadaşları, takipçileri, aboneleri. Anladınız mı? Yani o yüzden
Demek ki Bedir abimiz.
böyle.
Bu ne oğlum?
Dur bakalım Can Demir.
Bak şu ne? Amazon'dan 1000 lanetli şov virüsü bu. What the fuck?
Dördüncüye geçiyoruz. Yapacak bir şey yok ya. İşe bak. En sevdiğin karakterle şakacıktan konuş. Pro in the game. Pro in the game en sevdiğin karakterle şakacıktan konuş demiş. Bakalım. <laughs> Şakacıktan konuş. Dur bakayım abi, yapmayacağım. Abi, bu da çok büyük bir saçmalık. Buna yap çıktı işte. Saçmalık olmasına rağmen. Neyse tamam, en sevdiğim karakterimle şakacıktan konuşacağım bakalım. Oy, en sevdiğim karakterim hangisi? Piper'ım. Canım benim. Seni var ya ben gerçekten bak samimi söylüyorum, o şemsiyeyi var ya, o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Yavrum o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Sen nasıl böyle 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 yapıyorsun? Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya, seni var ya.
Sen yanımda olsan var ya, senin var ya.
Pardon. Abi Mortis'le kimseye vurma.
Dördüncüye geçiyoruz. Yapacak bir şey yok ya. İşe bak.
20 bin görüntüleniyor.
En sevdiğin karakterle şakacıktan konuş.
Şakacıktan konuştum.
Pro in the game.
From the game.
Pro in the game en sevdiğin karakterle şakacıktan konuş demiş.
Game. Sevdiğin karakterle şakacıktan konuş.
<laughs> Bakalım. Şakacıktan konuş. Dur bakayım abi yapmayacağım. Abi bu da çok büyük bir saçmalık. Buna yap çıktı işte. Saçmalık olmasına rağmen. Neyse tamam, en sevdiğim karakterimle şakacıktan konuşacağım bakalım. Oy, en sevdiğim karakterim hangisi? Piper'ım.
Canım benim.
Canım benim. Seni var ya ben gerçekten bak samimi söylüyorum, o şemsiyeyi var ya, o şemsiyenin nasıl içinde silah var?
Ne var ya ben gerçekten.
Yavrum o şemsiyenin nasıl içinde silah var? Sen nasıl böyle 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 yapıyorsun?
Sen nasıl böyle böyle
Sen nasıl tontiş ne kadar... Sen yanımda olsan var ya, seni var ya. Pardon. Abi Mortis'le kimseye vurma.
Oğlum ben DS canlı yayın mı açıyor? Türkçe. Türkçe.
It's Brawl Talk, a weird cupid from the swamp,
A little K-pop singer, Ragnarok skins, with a new star drop.
Sands of Time skin, a new ranked mode, a new solo mode, new hypercharges, and more.
Hayır hayır. Ya bakın beyler. Şey sürümüne, Çin sürümüne o kadar iyi kostümler geliyor ki. Şöyle bak. Böyle Stu'nun bir tane kostümü var bak. Bak normal kamera görünüyor. Bak Stu şöyle kafasını tutuşturuyor falan. Sonra bam diye bedeni geliyor. Çok iyi bir kostüm beyler. Bir videoda görmüşsünüzdür. Bize gelen kostüm Box Spike abi. Kısaca denilmesine Box Spike. Box Spike. Tövbe estağfurullah. Bize gelen kostüme bak. Aman kör. Aman kör. Bu ne oğlum? Bu ne? Gençler atalım. Lan.
Gülüyorum hala oğlum. Ne oldu lan? Onu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.